Merhaba, bugünün tatlısı supangle olsun istedim. Bence bu havaya uygun, en hafif, en güzel tatlı. Ve bir litre sütümü tencereme aldım. iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı dolusu da nişastam var. Ekliyorum. üç yemek kaşığı dolu dolu kakao ekliyorum. Ve beş yemek kaşığı da şekerim var. Sürekli karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Muhallebim hafif koyulaşmaya başladı. Kaynamadan önce hemen bir tane yumurta sarısı ekliyorum içine. Ve karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Kaynamaya başlayan muhallebime şimdi de kırk gram bitter çikolata ekliyorum. Ve eriyene kadar karıştırıyorum. Koyulaşan muhallebime şimdi bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Çikolata ve tereyağını ekledikten sonra çikolatalar tamamen eriyene kadar karıştırıyorum. İkisi de eridi. Şimdi sürpriz bir malzeme. Buz ekleyeceğiz muhallebimize. Evet, bir su bardağı buzumuzu ekledik. Şimdi buzlar eriyene kadar karıştıracağım. Bakın kıvamı nasıl değişecek muhallebinin ve pastanelerdeki supangleyi size aratmayacak bir muhallebi olacak. Buzlar tamamen eridikten sonra hemen kuplarıma boşaltıp süsleme işlemine geçeceğim. Buzlar tamamen eridikten sonra şimdi kuplarıma paylaştıracağım. Benim şöyle önceki günden yaptığım kukilerim vardı. Biraz böyle kuplarımın dibine birkaç parça kurabiye atıyorum. Siz koymayabilirsiniz. Ya da varsa başka bir bisküvi de kullanabilirsiniz. Kakaolu bisküvi çok yakışıyor gerçekten. Hemen muhallebimizin kıvamına bakın. Harika bir lezzet oldu. Mis gibi de koktu. Kuplarıma paylaştırıyorum. Evet, kuplarım hazır. Tamamen soğudu. Şimdi süslemesini yapacağım. Bunlar dört taneydi. Biri nereye gitti diyeceksiniz. Tabii ki Tamay soğumasını beklemeden bir tane götürdü bile. Şöyle beyaz çikolata rendeledim birazcık. Üzerlerine birer kaşık beyaz çikolata süslemek için yeterli bence. Çünkü enfes bir lezzet bu. Mutlaka deneyin. Enfes lezzetin kıvamını size göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Hmm. Yemeden, yemeden nasıl göstereyim değil mi? Bakın. Harika bir lezzet gerçekten. Mutlaka deneyin. Bol çikolatalı. Harika bir supangle yaptık hep birlikte. Afiyet olsun.